Kanalı, yani jeton kanalının nasıl çalıştığını ve numune parayı nasıl konulduğunu anlatacağım. Şimdi normalde beyaz soketimiz var. Para kanalının arkasındaki sokete taktığımız zaman tek yönlü girer zaten. Şimdi artı 12 volt kırmızı uçtur. Yani normalde soketin üzerinde de yazar yan kısmında. Artı voltajımız. Eksi voltajımız GND'dir. Yani siyah kablo. Beyaz ucumuzda coin tetikleme ucudur. Şimdi buradaki jeton ya da 1 TL büyüklüğünde, maksimum 1 TL büyüklüğünde, minimumda 50 kuruş büyüklüğündeki para ya da jetonu ya da plastik her malzemeyi tanır. Şimdi Almanya için hazırladığımız cep telefonu şarj cihazlarında kullandığımız 1 euroyu para kanalına takacağız. Para kanalı sarı olan kısımda remove yazan kısmına 1 euroyu koyuyoruz. 1 euroyu koyduktan sonra normalde para kanalının ön mekanizmasından 1 euro atıldığı zaman alt kısımdan, yani şöyle anlatayım. Para kanalımızın alt soket kısmını açtığınız zaman 1 euro tanımlandıktan sonra artı eksi 12 voltu verdikten tanımlandıktan sonra buradaki yay kısmı tanımlandıktan sonra çeker ve para kasaya düşer. Diğer türlü eğer tanımlanmamış para ise buradan bakıldığı zaman ön taraftaki mekanizmadan paramız geri iade olur. Şimdi bu kısmı anlattıktan sonra para hassasiyet, yani 1 TL de koyabiliriz buraya, 50 kuruş da koyabiliriz, jeton da koyabiliriz. Ya da plastik 1 TL büyüklüğünde, 50 kuruş büyüklüğünde plastik bir malzeme de koyabiliriz. Kalınlık olarak da aynı şekilde 1 TL 50 kuruşun kalınlığında olmak zorunda. Hassasiyet ayarı 201, yani normalde 102, 201 ya da 102 olaraktan görünen kısımdan hassasiyet ayarı saat yönünün tersinde hassasiyet ayarı azaltılır. Saat yönünün istikametinde ise çoğaltılır. Yani parayı 1 TL'ye, 1 euroyu ya da jetonu hassasiyet ayarı başka bir malzemede tanınmaması için hassasiyet ayarı buradan yapılır. Onun haricinde başka bir kısma geçeceğiz. Diğer kısmı da sizlere aktaracağım.